Güneş ve rüzgar kaynaklarının yanı sıra jeotermal enerji üretiminde de yatırımlara devam ediyor. Jeotermalden elektrik üretiminde 870 megawattla dünyada 7. sırada olan Türkiye yıl sonunda 5.liğe yükselecek. Hedef 2023'te 5000 megawatt kurulu güce ulaşmak.
Doğal, çevre dostu ve yerli bir kaynak. Isıtma, gıda ürünlerinin kurutulması gibi pek çok alanda kullanılan jeotermal enerji, elektrik üretimiyle de ülke ekonomisine destek oluyor. Türkiye'de 2014 yılında başlayan yatırımlar, özel sektörün devreye girmesiyle her yıl %50 oranında arttı.
Türkiye 870 megawatt kurulu güçle enerji üretiminde dünyada 7. sırada. 2023 hedefi ise 5000 megawatt.
5000 megawatt yaklaşık bir nükleer santral demek. 5000 megawatt'a ulaşabilmek için bu sektörün biraz daha desteğe ihtiyacı var.
Jeotermalden enerji üretiminde kuyu açma, maliyeti en yüksek yatırım girdisi. Megawatt maliyeti, rüzgar ve güneşin 5 katı. Kaynak ve yatırımcının tamamının yerli olması, kazanılan paranın tekrar yatırıma dönmesi ise en büyük avantajı.
4000 metrelik bir kuyunun maliyeti 6 milyon dolar. Onu da kaynağa erişip erişmediğiniz ancak kuyu bitip parayı harcadıktan sonra farkına varabiliyorsunuz.
Bu nedenle sektör yatırımların devamı için 2020 yılında sona erecek alım garantisi uygulamasının sürmesini istiyor. Sektör çevreci yönüyle de öne çıkıyor.
Enerji üretirken 140 derecenin altındaki kaynakların biraz daha 11 sentler, 12 sentler civarında desteklenmesi gerekir ki ekonomimize katkı sağlasın. 870 megawattlık jeotermal santral kapasitesiyle geçen sene biz 1 milyar metreküp doğalgazın 330 bin ton petrolün eksik ithal edilmesinin sebebi olduk.